Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Enpara'da A T M şifresi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayarlar sayfasını açıyorsunuz. Enpara mobil uygulamasını ya da web sitesinde buradan Enkart seçeneğini tıklayınız. Menü genişleyecektir. Bu menüde yer alan Enkart şifresi seçeneğini tıkladığınızda kartınızın A T M şifresini kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.